Herkese selamlar. Latteden Borsaya'nın YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Mehmet Yiğit TÜRKMEN. Bugün enflasyonun ne olduğuna ve enflasyon hakkındaki yatırımcı sözlerine bakacağız. Enflasyon kimisine göre çağımızdaki en büyük parasal hastalıklardan bir tanesi, kimisine göre çaktırmadan alınan en büyük vergi. Mesela İkinci Dünya Savaşı sonrasını görebilmiş Almanlar için kaçınılması gereken en büyük bela. Bize göre ise maalesef hayatın bir gerçeği. Neyin ucuz, neyin pahalı olduğu hakkında algımızın kaybolduğu şu günlerde enflasyon hakkında ünlü yatırımcı ve ekonomistler ne demiş, onlara bir göz atmak istedim. Hadi başlayalım. Enflasyon nedir? Kısaca enflasyon bir ekonominin genel fiyat seviyesinin zaman içinde sürekli artması durumuna denir. Ters deflasyondur ama bu pek görülmez. Fiyatların sürekli artması benim gibi 30'larının sonuna gelenler için çocukluğumuzdan zaten çok iyi bildiğimiz bir olgudur. Şimdi de aynısını yaşıyoruz. Aynı miktarda para ile alınabilecek mal ve hizmetlerin fiyatları sürekli artar. Bu durum birçok faktörden kaynaklanır. Mesela arz talep dengesindeki değişimler, üretim maliyetlerindeki artışlar, para arzındaki artışlar enflasyonu tetikleyebilir. Hatırlarsanız Rusya-Ukrayna savaşı başladığında petrol fiyatları ve rafineri marjları bayağı artmıştı. Kömür ve enerji fiyatları da zirve yapmıştı. Bu arz yönlü bir enflasyona sebep oldu. Pandemiden sonra ertelenmiş talebin birden piyasaya akması da talep yönlü enflasyonun artışına sebep oldu. Enflasyonun yüksek olması, alım gücünün azalması ve ekonomik istikrarsızlık gibi sorunlara yol açabilir. Beklentiler bozulduğunda ekonomik aktörler fiyatların sürekli artacağına inanıp ona göre fiyatlarını arttırabilirler. Bu da enflasyonun kendi kendini beslemesine sebep olur. Özellikle de sabit geliri olan ve gelirini kendi belirleyemeyen kişilerde bu enflasyonun etkileri çok daha fazla hissedilir. Maalesef uzun vadede hiçbir yatırım aracı enflasyondan, yüksek enflasyondan kaçamaz. Buna borsada dahil maalesef. Bu nedenle de ekonomik politikalarla enflasyonun kontrol altında tutulması çok önemlidir. Şimdi de ünlü yatırımcıların enflasyon hakkındaki sözlerine bakalım. Ünlü yatırımcılar enflasyon hakkında ne söylüyor? Enflasyon sabit gelirli insanları en çok etkileyen şeydir. Sabit bir geliri olanlar para değerini kaybettiğinde çok daha fazla zorlanırlar. Nassim Nicholas Taleb. Enflasyon düzenlenmemiş bir vergidir. Milton Friedman. Enflasyon 5 dolarlık saç tıraşına 10 dolar öderken 15 dolar ödemektir. Sam Ewing. Enflasyon tasarrufu yok eder, planlamaya engel olur ve yatırım yapma konusundaki cesareti kırar. Bu da daha az verimlilik ve düşük yaşam standardı demektir. Kevin Bradley.
Enflasyon yatırımlarımızın içindeki yabani ottur. Robert Orben. Ortalama yatırımcıya söylemeye çalıştığım ve anlamaları için cesaretlendirdiğim şey büyümenin ve enflasyonun varlığıdır. Ray Dalio. Enflasyon bir haydut kadar tehlikeli, silahlı soyguncu kadar korkunç ve bir kiralık katil kadar ölümcüldür. Ronald Reagan. Gerçekte fiyatların altına karşı enflasyonu diye bir şey yoktur. Kağıt paranın değer kaybetmesi vardır. Gita Gopinath. Enflasyon sürecini devam ettirerek hükümetler gizlice ve farkına varmadan vatandaşlarının varlığının büyük bir kısmına el koyabilir. John Maynard Keynes. Enflasyon en zengin kesimi daha zengin ederken fakir kesimi daha da fakirleştirir. James Cook. Enflasyon servet transferi yapar. Birçok kişi bu transferin gerçekleştiğinin farkında bile değildir. Warren Buffett. Enflasyon para değerini düşürür ve insanların alım gücünü azaltır. Yüksek enflasyon oranları varlıklarını korumak için insanları altın ve diğer yatırımlara yönlendirir. Ray Dalio. Enflasyonun etkisi herkes için aynı değildir. Enflasyon yoksulları daha da yoksullaştırır ve zenginleri daha da zenginleştirir. Paul Tudor Jones. Enflasyon bir para biriminin satın alma gücünü azaltır ve insanların biriktirdiği tasarrufların değerini düşürür. Peter Schiff. Enflasyon paranın satın alma gücünü azaltır ve yatırımcıları alternatif yatırımlara yönlendirir. Jim Rogers. Enflasyon bir ekonominin düzenli bir şekilde büyümesini zorlaştırır ve dolayısıyla uzun vadeli yatırımcıların portföylerini koruması için önemlidir. George Soros. Latteden Borsaya kanalının bu haftaki blog yazısının seslendirmesini de böylece bitirmiş olduk. Eğer beğendiyseniz kanala abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Saygılar.